Merhaba arkadaşlar, Burak ile bir duyuru videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size birkaç duyuru yapacağım. Daha doğrusu iki tane duyurum var. Öncelikle birincisine başlarken şunu da diyeyim. Bildiğiniz gibi 2 hafta ortalarda yoktum. İşte üniversite kaydı vardı, ne bileyim ev tutma olayı falan vardı. Onları hallettim. Geri geldim, evdeyim şu anda ve bildiğiniz gibi bu akşam yani pazar yayınımız var Akvaryum TV'de. Akvaryum TV'de saat 6'da benim yayınım var. Minecraft'ta başlıyoruz. Sonra saat 8'de GTA 4 yayınındayım yine. Onlara gelmenizi istiyorum. Lütfen gelin. Çünkü benim canlı yayınlarım Akvaryum TV üzerinde biliyorsunuz. Dediğim gibi saat 6'da ben, Ulaş Demir ve Doğukan Minecraft yayını olacak. Saat 8'de ise ben, Oyuncunun Defteri ve Selim yani bizim Brave GTA 4 yayınımız olacak. Tabii ki ondan sonra saat 10'da da Outlast yayını var. Kara Kedi Büşra'nın. Bu yayınlara gelmenizi istiyorum. Gelin, eğleneceğiz, güzel olacak. www.twitch.tv/akvaryumtv adresinden bizi izleyebilirsiniz. Tabii şu an ekrandaki resimde de görüyorsunuz eşeğin şeyi gibi. Cumartesinin yayını da gözüküyor hatta. Önümüzdeki haftanın yayın akışı yine tabii ki bizim Facebook sayfamızda falan yayın akışı belli olunca gözükecektir. Onun dışında diğer duyurum ise arkadaşlar biliyorsunuz Akvaryum TV Counter-Strike Global Offensive yayınları da yapıyor. Ve biz bunun için silahlar da yaptırıyoruz. Gerçekten güzel silahlar oluyor. Volkan Demir adlı bir arkadaşımız bizim için çok güzel silahlar yapmış. Gördüğünüz gibi burada AWP Aqua, AWP'nin bir bizim için yapılmış hali. Gerçekten çok güzel. Burada resminde de görüyorsunuz zaten. İşte Mako orada duruyor en güzel şekilde ve hani gerçekten şekil şükül bir silah. Bayağı bir hoş olmuş. Bu silahı nasıl alabilirim? Nasıl kullanabilirim? Şimdi öncelikle şuradaki oyla yazan şeye basıyorsunuz, yani like atıyorsunuz. Ondan sonra favorilere ekle tuşuna basıyorsunuz. Ardından paylaş yaptığınız zaman arkadaşlar bu silah ilerleyen günlerde oyunda yer alacaktır. Bu sayede sizin hem kutulardan çıkma şansınızı arttırıyor bu işlemi yapmak. Ayrıca bunu satın da alabiliyorsunuz ücretli bir şekilde. Onun dışında dediğim gibi birçok silah var ve daha da gelecek. Şu an yapım aşamasında olan birçok silah var. M4A1'i görüyorsunuz. O da gerçekten çok güzel. Aqua M4A1 ve Aqua Glock var. Şu an 3 tane var ama yine gelecek dediğim gibi. Yapmanız gereken işlem bu. Zaten alttan atacağım linki. Sayfaya girdikten sonra oyla yapıyorsunuz. Favorileri ekliyorsunuz ve paylaş yaptığınız zaman arkadaşlar Steam hesabınızda bu silahlar ilerleyen zamanlarda hem kutulardan daha fazla düşecek. Ayrıca isterseniz satın da alabileceksiniz. Dediğim gibi Counter-Strike Global Offensive'in içinde bunlar gözükecek. Aquarium TV'nin özel silahları.
Gerçekten güzel silahlar. Hani burada Glow'u da görüyorsunuz. M4A1'i de ve AWP'yi de görüyorsunuz. Diğer silahlar da gelecek bakalım önümüzdeki günlerde. Dediğim gibi bu işlemi de yaparsanız sevinirim. Çünkü bu silahları da kullanmış olursunuz ilerleyen zamanlarda. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Bu akşam 6'da yayına giriyorum. Saat 10'a kadar yayındayım yani 6'dan 8'e kadar Minecraft, 8'den 10'a kadar da GTA 4. Onun dışında pazartesi gününden itibaren de artık benim şahsi kanalımda videolar devam edecek. İşte GTA 5 gelecek, Watch Dogs gelecek, GTA 4 gelecek. Önümüzdeki günler yani devam edeceğiz. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Bu akşam 6'da kaçırmayın. Akvaryum TV'deyim arkadaşlar, yayındayım. Ve Volkan Demir arkadaşımızın yaptığı güzel silahları da deminki işlemi yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.